Meleklerin dokunuşuna hoş geldiniz. Burada duyduklarınız tesadüf değil. Bu kanal, kalbinizin derinlerinde zaten hissettiğiniz ama adını koyamadığınız duygulara bir alan açmak için var. Sessiz kaldığınızda bile sizinle konuşan işaretleri, fark edilmeden geçen uyarıları ve ruhunuza dokunan mesajları hatırlamanız için buradayız. Meleklerin dokunuşu, korkutmak, acele ettirmek ya da sizi bir şeye zorlamak için gelmez. Aksine yavaşlatır, sakinleştirir ve gerçeği kendi zamanında görmenize yardımcı olur. Burada dinlediğiniz her söz, kendi yolunuzu daha net seçebilmeniz, kendinizden şüphe etmemeniz ve içsel gücünüzü yeniden hatırlamanız içindir. Bu alanda karşılaşacağınız mesajlar sadece kulaklarınız için değil, kalbiniz, zihniniz ve ruhunuz içindir. Hazırsanız derin bir nefes alın ve meleklerin dokunuşunun sizi olması gereken yere nazikçe yönlendirmesine izin verin. Bugün melekler seni alışılmışın dışında bir dikkatle çevreliyor. Çünkü sebebini tam adlandıramasan da kalbinin neden ağırlaştığını biliyorlar. Havada bir değişim sezdin. Garip davranışları, birbiriyle uyuşmayan sözleri, artık eskisi gibi gerçeği yansıtmayan bakışları fark ettin. Dışarıdan her şey yolundaymış gibi görünse bile küçük ayrıntılar içini huzursuz etmeye başladı. İlerlemeye çalıştıkça içindeki bir ses bazı tutumların ardında daha fazlası olduğu konusunda seni uyardı. Bu hayal gücü değildi, abartı değildi. Bu algının kendisiydi. Seni güçsüz hissettirmeye çalıştıklarında, yoluna kuşku bıraktıklarında, güvenini ve iç huzurunu sarstıklarında bunu doğrudan hissettin. Ve bugün mesaj net. Gizli olan şekil almaya başlıyor. Ruhun artık korkmadan, daha sağlam bir duruşla ve zamanın sana kazandırdığı olgunlukla bakmaya hazır. Gücünün yetip yetmeyeceğini sorguladığın anlar oldu. Bazen tek başına ağladın. Dışarıdan kararlı görünmeye çalıştın ama içinde kalbin titriyordu. Göğsün sıkışıyor, zihnin sessizliğin içinde dönüp duruyordu. Daha fazla yorulmamak için sustuğun günler oldu. Düşünceler seni daha fazla yıpratmasın diye uykuya sığınmak istediğin geceler yaşadın. Melekler her adımını gördü. Her geri çekilişini acının içine yerleşmemesi için gösterdiğin her çabayı fark ettiler. Karşı koymamayı, her şeyi tam anlamadan da ilerlemeyi seçtiğini gördüler. İşte bu yüzden şimdi sana daha belirgin bir şekilde yaklaşıyorlar. Gözlerini ürkütmeden, gereksiz sarsıntılara maruz bırakmadan ama gerekli gerçeklerle açman için işaretler getiriyorlar. Artık seninle aynı değerde yürümeyenlere aldanmaman için. Bunun geçici bir dönem olduğunu, gerginliklerin yakında biteceğini, zamanla her şeyin yoluna gireceğini düşünmüş olabilirsin. Bunu savunmaya çalıştın, haklı çıkarmaya çalıştın. Zaten uyumsuz olan bir yerde iyiyi görmeye uğraştın. Ama biri gölgede hareket etmeyi seçtiğinde neyin yanlış olduğunu zaman tek başına çözmez.
Sana yapılan şey küçük değildi. Tesadüf hiç değildi. Üstelik sandığın kadar uzaktan da gelmedi. Hiç beklemediğin bir ortamdan adımlarına, arzularına, zayıf noktalarına, en basit planlarına ulaşabilen birinden geldi. Bunu sezgisel olarak bile fark etmek acıydı. Ama şimdi maskelerin gücünü yitirmeye başladığı ve seni aşağı çekmeye çalışan şeyin sessizce kontrolünü kaybettiği bir zamana giriyorsun. Devam etmeden önce yorumlara yaz. Hakikatin ışığında yaşayanlara kötülük dokunmaz. Bu sadece bir cümle değil. Duygusal, zihinsel ve ruhsal korunman için attığın bilinçli bir adımdır. Bunu yazarak çevrendeki gizli oyunları, çarpık niyetleri ve yolunu bulandırmaya çalışan sözleri artık kabul etmediğini ilan ediyorsun. Eski bir yük yavaş yavaş çözülüyormuş gibi içinde her şey farklı bir düzende yerini bulmaya başlar. Meleklerin şu an özenle desteklediği şey tam olarak budur. Senden kendi algından şüphe etmemeni istiyorlar. Çünkü o hiç olmadığı kadar keskin. Her ne kadar ona tamamen güvenmekten çekinsen de ortaya çıkan gerçek seni küçük düşürmek ya da ifşa etmek için değil, sen fark etmeden seni tutan şeyden özgürleştirmek için yeterlidir. Başka insanların yanlış tercihlerinin yükünü taşımak ya da birilerinin arkana bakmadan yükselmesi için görünmez bir dayanak olmak üzere doğmadın. Onurlu, saygılı ve huzurlu bir kalple yürümek için buradasın. Ve biri bu yolu kesmeye çalıştığında er ya da geç kendi adımları ona ihanet eder. Doğru zaman yaklaştığında hiçbir şey gizli kalmaz. O an çoktan kapını sessizce ama kararlı bir şekilde çalmaya başlamıştır ve birbirini tamamlayan işaretler birer birer gelmiştir. Her şey netleştiğinde hem bir ferahlık hem de bir hüzün hissedebilirsin. Yanılmadığını, sezgilerinin seni yarı yolda bırakmadığını ve duygularının boşuna olmadığını görmenin rahatlığı, aynı anda güvendiğin birinin düşündüğün kadar sadık olmadığını fark etmenin üzüntüsü. Bu iki duyguyu bir arada yaşamanın yanlış bir tarafı yok. Gerçek ortaya çıktığında bu hisler birlikte gelir. Melekler senden hemen affetmeni ya da ani tepkiler vermeni istemiyor. Sadece hislerini inkar etmemeni, inandığın için kendini suçlamamanı istiyorlar. Çünkü güvenmek bir zayıflık değil, bir cesaret biçimidir. Bu süreçte uzun zamandır uykuda kalan parçalarını da geri kazanmaya başlarsın. Sevinç yavaş yavaş geri döner. Plan yapma, isteğin yeniden canlanır. Gülümsemen bile sen fark etmeden değişir. Bedenin daha hafif tepkiler verir, nefesin gevşer. Düşünceler eskisi kadar ağır değildir. Gerçek dolaşıma girdiğinde zihin berraklaşır, kalp dinlenebileceği alanı bulur. Seni zayıflatmaya çalışan kişi, kimsenin görmediği en zor anlarda bile her gün inşa ettiğin sessiz güce güvenmedi.
Bazı işaretler gündelik bir konuşmada, sıradan görünen bir cümlede, artık sürdürülemeyen bir tavırla kendini gösterecek. Büyük, dramatik sahneler olmayacak. Karanlık bir odada ışığın açılması gibi her şey doğal bir şekilde görünür hale gelecek. Daha önce kafa karıştıran şeyleri şimdi daha net göreceksin ve bu olduğunda kalbin şüphe taşımaya ya da seni yoran sorulara tutunmaya gerek olmadığını anlayacak. Melekler bu dönemde enerjini korumanı istiyor. Herkese her şeyi anlatmaktan kaçın. Acele yargılardan uzak dur. Zamanın göstereceğini kanıtlamaya çalışarak kendini yorma. Suskunluğun artık uzun açıklamalardan, savunmalardan çok daha kıymetli. Sakin, sağlam ve kendinden emin duruşun nerede durduğunu ve kimlerle yürümeyi seçtiğini zaten anlatıyor. Güçlü olduğunu göstermek için kimseyle aynı seviyeye inmene gerek yok. Huzurun senin adına sessizce konuşuyor. Şimdi yorumlara yaz. Benim lehime çalışan görünmez güçler tarafından korunuyorum. Bunu yazarak bu dönüm noktasında seni tutan her şeyle kendini aynı hizaya getiriyorsun. Bu küçük adım açığa çıkmak üzere olan gerçekler karşısında durduğun yeri bile değiştiriyor. Etrafında yüzleşmeye, tartışmaya ya da suçlamaya dayanmayan bir güç inşa ediliyor. Önünde olan şey acele değil, sükunet istiyor. Dürtüler değil, farkındalık gerektiriyor. Şaşırmayacaksın, küçük düşmeyeceksin, haksızlığa uğramayacaksın. Her şey ruhunun kaldırabileceği yoğunlukta, doğru zamanda ve doğru biçimde sana ulaşacak. Melekler gerekli olandan fazlasının seni yormamasına özen gösterir. Sesini yükseltmeden, doğrudan yüzleşmeden, kendini açıklamak zorunda kalmadan. Görülmesi gerekenler görülecek, kopması gereken bağlar zaten kopacaktır. Bu döngü sandığından daha büyük bir olgunlukla kapanıyor. Artık eskisi gibi değilsin. Daha seçici, sınırlarının ve değerinin daha çok farkında bir yerdesin. Seni yıkmaya çalışan şey artık duygularına eskisi gibi erişemiyor, kapılarını açık bulamıyor. Bu mesafe soğukluktan değil, bilgelikten doğuyor. Kimseye açıklama yapmadan sana ait olanı koruyabilirsin. Zamanla güvenme biçiminin bile değiştiğini fark edeceksin. İnsanlara olan inancını kaybetmiş biri olarak değil, kalbini nereye koyacağını öğrenmiş biri olarak. Bu deneyim seni sertleştirmek için gelmedi. Kim olduğunu bırakmadan kendini nasıl koruyacağını öğretmek için geldi. Bu bir kayıp değil, bu bir büyüme. Canın yanmış olsa da, bazı izler hala hassas olsa da bu süreçten girdiğinden daha büyük bir bilinçle çıkıyorsun. Daha sakin bir ruhla, daha berrak bir kalple ilerliyorsun. Kin tutmadan, öğrendiklerini unutmadan, özünden vazgeçmeden. Sana yapılanlar senin kim olduğunu tanımlamıyor. Seni tanımlayan şey ayağa kalktığın güç, kendine duyduğun saygı ve artık öncelik verdiğin huzur ve melekler. Bundan sonra attığın her adımda seni koruyarak, yolunun her ayrıntısıyla ilgilenerek yanında olmaya devam edecek.